Kaç geldi?
3.
Sağımızda.
Arkadaşlar selamlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Teşekkürler şimdiden.
Tamam.
Baydım.
Nerede?
Finish attım.
Üçü değil bunlar? Gelin koşalım.
Aa, açıktalar. Az canları. Bu bot mu lan?
Tekocuğum teşekkür ederim yumurta için. Eyvallah. Kesene bereket. Gelsene de yanımda var benim.
Burada. Bir body attım. Ben gidiyorum ya. Bir tane daha geliyor burada.
Bomba çekti.
Canı yok, sargı sarıyor.
Atladı.
Bittiler. Bittiler. Ellerimi şeyin üstünde oynuyorum ya. Görmüyor, gözüm görmüyor. Kral Tutkucuğum eyvallah hoş geldin.
School'da mı Toki'de mi?
School'dan ses alır gibi oldum da senin ayak sesin de olabilir o.
Adam var galiba veya bot mu lan bu? Gerçek gerçek galiba. Lan. Araba geldi lan bana.
4 kimdeydi lan?
Bende değil abi.
Öldüm.
Abi sen karıştırdım. Şurada galiba araba.
Ben öldüm.
Gel gel ölmezsin. Bize doğru kaçsana. Arabayı getir bize doğru.
Salak varmış.
7-7 body.
4'ü sen attın mı?
Yo, bende değil de.
4. 4 bende.
Sen kimsin oğlum? Dur sesi karıştırıyorum şimdi.
Dolsun.
Doğru sen misin?
Ha ben.
O çocuklara gidelim. 556 ananı avradını baba. Dur naklayayım öyle gidelim.
Bende de 556 yok ya.
Oğlum nerede la bu? Göremiyorum.
Şuradaydı ya. Atamıyorum havuzda. Abi ne abi teşekkür ederim yumurta için. Eyvallah kesene bereket.
Dur ben oturuşumu değiştirmem lazım ya.
Adam çok fena.
Marked a location.
Ben de bak.
Aa, tek yemedi lan.
Hiç var mı fazla da?
Şurada.
Watch out!
Hala bakıyor ya.
İçeri gireceğim de şimdi.
Ben vuracağım ona. Bayılabilirim ama. Orada.
Oğlum bot ismi gibi ismi var lan adamın.
Şuradaydı.
Watch out!
İki nak vardı ama.
Çatıda var, dikkat edin. Vuracağım birazdan çatıyı.
Oha! Aa, kim öldü? Vallahi bandaj yok, kit yok bende.
Oğlum burada ayak izi var lan. Dibimde mi bunlar benim? Ben gidiyorum bunlara ya. Gelsenize benden.
Geliyor. Aşağı atladı.
Ya düştü.
Biliyorsun.
Oo bunlar Toki'de ya. Yapmayın, direkt silahı bırakın koşun benimle. Gördüm adamları, vurmayacağım. Direkt silmemiz lazım çünkü. Birazdan vuracağım ama.
Arkalara dönük burada.
Bunlar bitti de.
Bir takım bitti.
Soldan açılıyor lan galiba.
Önümde.
Bu taraf geliyor. Kesiyorum.
Lan arkadan yiyor.
Baygın. Baygın.
Adam nerede şu an?
Şeyin içindeki öldü. Düştü yani kulübenin içindeki.
Bomba geldi galiba.
Ömerciğim teşekkür ederim kedi.
Bomba geldi buraya.
O yakınlarda bir tane adam var ya.
Sis de attı.
Oğlum bu araba hep bende bug'ta kalıyor ya.
Arka sıkıyor.
Şu an 1000 var ekranda. Şurada bir açıktan bir koşun ya.
Koşayım mı?
Gel gel.
Adam şurada yatıyor bak.
Bir...
Watch out!
Evin tam yanında yatıyor bir tanesi. Bak.
Oğlum ona şey vurdun mu? M24.
Bug'da herhalde, anlamadım.
O çocuğu yaracağım ben. Kalkayım ayağa da.
Aha şükür.
Lan buradan bir kalkayım var ya.
Eyvallah.
Buradaki nereye gitti ya?
Fazla kit var mı?
Gel atayım.
Aha. Bir baygın sağdan.
Marked a location.
Buradan baygın.
Adamlar arabaya biniyor.
Watch out! Watch out!
Önümde bir duvar arkası galiba.
Ne oluyor lan?
Bu da duvarda.
Boğaz sesi vardı bu çocuklar. Ne yaptı? Ya gelsenize bunları koşalım. Lawson al sen şunları. Bunları da bas. Oğlum drop var lan burada. Ya Kamil'e baksana karşımızda var. Dur patlatacağım onu.
Oha oha Allah'ım.
Daha sıkıyor.
Ya seni var ya.
Ulan ne oldu?
Bunlar insan göz sıkmıyor ki. Şu sağa doğru geçeyim şimdi bomba falan gelecek.
Güleceğim kesene bereket. Sekocuğum eyvallah teşekkür ederim kesene bereket.
Allah sız kitapsız. Sen bayıl.
Bunları sirkelemek farz oldu. Şimdi farklı bir şey söyledim az daha.
Gel gel kanka gel gel. Odaya gel. Gel, gel, gel.
Karşıda biri hala gözüküyor.
Yatarak atıyor değil mi o?
Aynen öyle.
Aynen.
Buna gelmiş lan bu. Bir tanesi yakında. Şu sağ tarafta, şu ağacın burada bir yerde.
Watch out!
Solo oynuyor.
Soldaki geliyor.
Uzağa finishledim.
Bu yakında biri vardı ama.
Şu tarafta ses var.
Marked a location.
Onu salsanıza gene şu çocuğu vuralım. Ya da dur dur. O Toki'yi vuralım o. Oğlum
Bak abi bak,
Marked a
oho moho bir
şurada bir şey duvar
location.
saattir oho.
bekliyor.
Gel. Gördüm çocuğu burada.
Marked a location.
Koşacağım ona, gelsenize.
Bakayım isterseniz siz. Araba.
Arabaya bindi.
Gelsin gelsin.
Kaçacak lan.
Heyecan yaptı. Yok kaçmıyor, arkadaşını almaya geliyor.
Kaçıyor bence.
Kaçamaz ki.
Allah'ım ya.
Şimdi dur dur ben.
Oo.
Hepsi yanımda. Allah'ım bu ne?
Baydım.
Hayvan gidiyor bak.
Burada. Temiz.
Ben kim?
Dur.
Yok bir tane 7 attırayım.